Herkese merhaba, ben YUSVET. Bugünkü vakamız bu ineğimiz. İneğimizde 20 gün önce taban ülseri vakası vardı ve tedavi ettik. Önce kısaca bir hatırlayalım ve sonrasını birlikte görelim. Bu vakada normalden farklı olarak hemorajiyi andıran bir apse vardı. Çoğu arkadaş tırnağı kanattım sanmış ama durum öyle değildi. Detay kesime başladığımda tırnağa zarar vermediğim açık bir şekilde görülüyor. Velhasıl detay kesimini yaptıktan sonra güzelce bir dezenfeksiyonu sağladım. Ardından takoz işlemini yapıp bandaj almıştım. Şimdi 20 günlük tedavinin sonucunu birlikte görelim. YouTube'da hala abone değilseniz desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayalım. Ve 20 günlük tedavinin sonucu sizlerle. Sizce tırnaktaki değişim nasıl? Sanki şu an tırnak yanık gibi görünüyor olabilir. Ama tırnak yanık falan değil. Birkaç arkadaş yorumlara öyle yazmış. Dokuya temas ettiğimde hayvan herhangi bir tepki vermiyor. Bu tırnağın iyileştiği anlamına geliyor. Uyguladığımız protokolden istediğimiz sonucu almışız. Şimdi ölü dokuları temizleyip son kez bandaj alacağım. Ardından eskisinden daha sağlıklı bir tırnakla ineği grubuna göndereceğim. Abi tırnak yanmış, abi tırnağı yakmışsın, oğlum bu tırnak yanık tarzında yorumlar okudum. Tırnağın bu şekilde görünmesinin sebebi uyguladığım karışımdan dolayı. Sizce 20 gündeki değişim nasıl olmuş? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu videonun ilk hali ihlal almıştı. İnşallah bu almaz. Desteklerinizi bekliyorum. YouTube'da da yorumlarınızı bekliyorum. Birkaç videodur ihlal yedik, orada da uyarı aldık. Paylaşım yapmaya başladığımdan beri sürekli ihlal yediğimi onlarca kez söyledim. Yani başkaları paylaşınca sıkıntı yok ama ben paylaşınca sorun var. Desteklerinizi bekliyorum. Ve tırnağı son kez topal sonuyla alıp bandaj uyguluyorum. Değerli düşünceleriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Eskisinden daha sağlıklı tırnaklarda görüşmek üzere.